Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, yani kısaca DEHB, çocuğun dikkatini toplamakta zorlandığı, aşırı hareketli olduğu ya da düşünmeden davrandığı bir durumdur. DEHB kendini üç temel belirtiyle gösterir: Dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik. Bu belirtiler herkeste farklı şekillerde görülebilir. Örneğin bazı çocuklar dalgındır, sizi dinlemiyormuş gibi görünebilir. Bazı çocuklar ise aşırı hareketlidir, yerinde duramaz. Bazı çocuklar ise dürtüseldir. Düşünmeden konuşur, düşünmeden cevap verir ve sabırsızdır. Bu farklılıkların temelinde çocuğun hangi DEHB alt tipi olduğunda gizli. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun 3 alt tipi var. Birincisi dikkat eksikliğinin baskın olduğu tip. Bu tür çocuklar sessiz, sakin, hatta uslu olarak tanımlanır. Ancak ciddi dikkat ve odaklanma problemleri yaşadıkları için okulda öğretmenin anlattığı şeyleri kaçırabilir, ödevlerini unutabilir ve hayatta çeşitli problemlerle yüzleşebilir. Belirgin olmadıkları için tedavi süreçleri de gecikebilir. İkinci tip ise hiperaktivite ve dürtüselliğin baskın olduğu tiptir. Bu tür çocuklarda dikkat sorunları çok belirgin değildir. Ancak dürtüsellik ve hiperaktivite ön plandadır. Üçüncü tip ise bizim bileşik tip dediğimiz karma tiptir. Yani bu tür çocuklar hem dikkat problemleri yaşarlar hem de hiperaktivite ve dürtüsellik problemleri vardır. Ve böyle olduğu için de toplumda daha görünür hale gelirler ve tedavi ihtiyaçları daha zaruridir. Dolayısıyla bu tür çocukların belirlenmesi, tedavi ihtiyaçlarının giderilmesi için tanımlama sürecine girmelerine ihtiyaç vardır. Tanımlama sürecinde bu çocuğun şiddet seviyeleri, hangi tipe ait olduğu belirlenir ve ona göre bir tedavi yöntemi belirlenip uygulanmaya başlanır.